Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki. Ee, farklı bir yere geldik. Sülek Yaylası civarında bir yere geldik. Burada bir mağara varmış. Şöyle e, muhteşem bir mağara. Görünümü çok hoş. Ufak da olsa. Tepesinde pencere gibi bir yer var. Şöyle. Ee, giriş çok dar. Şimdi dışarı çıkacağım girişten. Dışarıda ise çok güzel bir manzara var. Şöyle göstereyim. Buradan su akıyor. Ve bu tarafta da göl var. Çok hoş, çok güzel. Mağara da burası.